Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Yorumlu Yorum programında Türkiye'nin önemli kış turizmi adreslerinden olan Kartalkaya'da çıkan yangında yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybetmesinin derin üzüntüsünü yaşadığını söyledi. İhmal tartışmalarına da değinen Ünsal, çıkan yangında ihmali olanlarla ilgili bütün vicdanları rahatlatan bir kararın çıkması gerektiğine vurgu yaptı. Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin öldüğü otel yangını nedeniyle tüm Türkiye'nin yasta olduğunu belirten Ünsal, yangında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı dileklerinde bulunarak sözlerine başladı. Ünsal,
Yaslı bir gündeyiz. Evet. Bolu Kartalkaya'da yetmiş altı canımızın yangında öldüğü bir gün Türkiye'ye yasta milli yasımız var. Allah ölenlere rahmet, kalanlara da Şafi ismiyle şifa eylesin. Şimdi o insanlar oraya çoluk çocuğuna işte sömestr tatilinde veya başka bir sebeple daha mutlu bir yaşam, daha keyifli bir yaşam, daha böyle e, streslerin azaldığı bir tatil için gittiler. Ama hiç kimse gecenin üç buçuğunda çıkacak olan bir yangınla efendim hayatlarını biti, hatta hayatlarının biteceğini, hatta bazı ailelerin komple biteceğini hiç kimse öngörmedi. Böyle bir şey yoktu. İşin en acı yanı ne biliyor musunuz? Orada, orada yani yüzlerce insan telef olmuş, ölmüş, kalmış, efendim yaralı kalmış. Fakat gün ışıdığından bir gün sonra o alanda kayak kaymaya devam eden insanlar vardı. Biz ne hale geldik ya? Bizi bu hallere kim getirdi? Nasıl getirdi? Eskiden komşuda, eskiden komşuda bir cenaze olduğunda evde televizyon açılmazdı. Eskiden komşuda bir cenaze olduğunda, bir hüzün olduğunda e, düğün varsa iptal edilirdi. Evlerde televizyon açılmazdı ya. Biz nereden nereye geldik? Nasıl geldik? Toplum nereye geldi? Vicdani, insani ve İslami değerleri nasıl yitirdik? Şartlar ne olursa olsun, bir yerde hüzün varsa, yas varsa, dert varsa o paylaştıkça azalacak bir olgu.
otel yangını nedeniyle can pazarının yaşandığı bölgede kayak yapan insanlara da anlam veremediğini ifade eden Ünsal,
Efendim şu ihmal var, bu şu var, bu var, bu var. İhmaller varsa devlet gereğini yapsın. Yani candan ne siyaset yapılır ne siyaset konuşulur. Ancak en hassas nokta şu. En hassas nokta şu. Biz buraya bu hale nasıl geldik? Toplum olarak nasıl geldik? Efendim, şimdi Burada bir gerçek var. Hani hoca efendiler sohbet ederlerken cenazelerde şöyle bir misal verirler. Veya şöyle bir nasihatta bulunurlar. Veya bir nasihatı izah ederler. İnsanlar doğduklarında ağlarlar. Etrafındakiler ona güler, sevinir dünyaya geldiğinde bir bebek. Ama öldüklerinde ne haldedirler bilmezler ama onun sevdikleri onun için ağlarlar diyor. Bir misal bu. Ve yine hadis-i şerifte en büyük ama en büyük imtihan, ders neyse ölüm. Şimdi biz idarecilik yapıyoruz, siyaset yapıyoruz, bir yerlere bir kararlar veriyoruz. Efendim verdiğimiz kararlar, ettiğimiz, eylediğimiz e, kararlar insanların hayatlarını etkiliyor. Bunu biz nasıl veriyoruz? Hangi ölçüye göre veriyoruz? Vicdanımızdan veriyoruz mu? İmanımızdan veriyoruz mu? Şimdi ben şuna inanıyorum. Şimdi El-Vali, El-Vali Allah'ın doksan dokuz tane isminden bir tanesi. Vali Bey, bu memlekette, ülkemizde seksen bir tane vali var. İdaresi boyunca Vali Bey'i sorgulayacak olan zebani ile, yani oradaki hesap soranlara zebani diyor ya, öyle biliyoruz en azından. Valilikteki çaycıyı sorgulayacak zebani aynı olmayacak. Beni sorgulayacak zebani ile bizim mahiye, bizim mahiyetimizde veya bizim talimatımızda iş yapan arkadaşları sorgulayacak zebani aynı olmayacak. Görev, sorumluluk, etki ve yetki noktasında bu sorular ve hesaplar veya muhasebeler artacak.
Yangında ihmal varsa gerekenin yapılmasını belirten Ünsal şunları söyledi.
Ahiretin hesabını unutmamak lazım. Bu sadece oradaki tedbirlerle alakalı değil. Belediye başkanlığında da böyle, müdürlükte de böyle, efendim zenginlikte de böyle, fakirlikte de böyle, hepsinde bu var. Yani ölümün varlığını, ölümün gerçeğini unutmamak lazım. Ben bugün hiç de modumda değilim. Bir şey söyleyecek halim de yok. Allah ölenlere rahmet eylesin. Ailelere sabırlar versin. Ama hiç kimsenin, hiç kimsenin, mesela ben cuma günü akşamı bu programa çıkmayabilirim. Garantim yok ki. Mümkün mertebe hiç kimsenin ölümü unutmaması lazım. Ölümde de bir hesap olduğunu bilmemiz lazım. Oradaki ihmalinden, efendim e, denetiminden, şunundan, bunundan Çok vicdani bir sonuç çıkması lazım. Bütün vicdanları rahatlatan bir sonuç çıkması lazım. Ama bunun içinde nefis olmaması lazım. Hadise şu, hani Hazreti Ali bir e, savaş sırasındayken veya bir e, savaş sırasındayken birine işte e, kılıçla tam böyle e, canını alacağı zaman adam suratına tükürüyor. Hazreti Ali'nin. İlmin beşiği, ilmin kapısı Hazreti Ali bırakıyor adam öldürmeyi. Diyor ki niye vazgeçtin, öldürmedin beni? Ben seni biraz önce Allah için verdiğimiz savaşta, cihatta öldürecektim. Ama sen benim yüzüme tükürdün. O kılıcın şiddeti, o kılıcın şiddeti nefsimle beraber dozu aşar diye korkudan yapamadım diyor. İşte bu örnek, bu örnek o kılıcı vururken, o kararları verirken, o adımları atarken, o söylemlerde bulunurken işte bu örnek tüm bizim idarecilerimizin, sorumlu insanların, karar mekanizmasındaki karar verenlerin, insanların hayatını etkileyenlerin nesi olsun? Örneği olsun. Allah için cihatta suratına tükürdüğü için ölmek, e, öldürmekten vazgeçen bir Hazreti Ali örneği var. Söylenecek bir şey yok. Ülke yasta. Biz de yastayız. Allah ülkemizin başına bu ve bunun gibi benzer felaketleri, faciaları yaşatmasın.